Hepinize merhabalar, ben AhewoneVR. Bugün Iam a Cat VR'a kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Nine'yi trollemeye devam edeceğiz. Bugün gerekli görevleri yapacağım. Yorumlara hiçbir şey yazmamışsınız. Allah kahretmesin sizi. Kendi başıma bulmak zorunda kalacağım yukarıdaki şifreyi. Ayvon iyi seyirler diler efendim. Raflardan yere 10 tane kitap düşürmemiz gerektiğini söylüyor abi. Hemen bir halledelim. Raflar, aha raflar. Şerefsizlik yapacağım. 10 tane istiyor.
Oh.
Şöyle bir... Amına. Neyse dur, fark edene kadar şey yapalım, kaçarız ya.
O
Ulan şerefsizlik değilim, görev değil ama bunu da düşüreceğim. Aa, geliyor. Nereye geliyor? Bana mı geliyor? Yo, bana gelmiyor lan, bana gelmiyor.
Arkanda da şeyler vardı.
Tamam. Şunlar, oha, buraya tırmanabilir miyiz?
Onları götürebiliyoruz mu?
Öldürüyor burası ha Eren. Bunu atalım.
Ondan sonra deliğe girebiliyor musun?
Of, nasıl tırmandım ya ben ne... Oh tamam, görevi tamamladık. Görevi tamamlasak bile ben kargaşa çıkarmak için gönderilen bir uzaylı olarak... Tamam. Büyük saat dedi.
Gizli odaya gitmeni istiyor şu an.
Büyük saat söyledi. Şu şifreyi bir aklımızda tutalım bak.
Tamam, hayır, hayır.
0426. Aa, bilgisayarın şifresi olabilir mi o?
Ben gizli bir odada büyük bir saati kır falan diyor. Keyfede basıyor.
0426. 20 uzaylılar işte, böyle icatlarımız yok. Aa, daha uzun. Aa girdik. Gel.
Bu şu an burada bir kalsın.
Gizli odaya mı gidelim diyorsun?
Bilgisayar. Aynen öyle.
Gizli odayı nasıl bulacağız?
Arayalım.
Kedi gibi. <laughs> Büyük saat. Büyük saat. Abi gizli bir oda var. Acaba bu odayı mı diyor ya?
Ama orada şeye ihtiyacımız varmış.
Okay. Bir oraya gidelim.
Aynen o yukarı çıkacaksın, yukarı çıkacaksın, yukarı çıkacaksın.
Ben ilk bölüm buraya gittim. Oha lan, ne tek kolda nasıl o kadar yukarı çıktım? Bir saniye.
Kedisin çünkü.
Gibi.
Şimdi yukarı çık diyor orada.
Aha.
Aynen.
Ama buradan gidemeyiz. Aha. Abi üst kata çıktık. Üst katta saati. Aha tamam. Saatli bir oda diyordu. Buradan o odaya geçmemiz lazım. Gizli oda dediği yer burası olması lazım. Şimdi gizli odadaki gizemleri arayacağız.
Tıkla oraya.
Ah, tamam. Aha. Keycard istiyor. Keycard burada olabilir mi?
Bir yerleri şey yapmaktan çok yoruldun diyor.
Bir yerleri kırmak... Amına koyayım, okumama izin vermiyor.
Bir yerleri kırmaktan çok yoruldun dedi, git uyu dedi kanka.
Ha, yoruldum. Ya bir şeyleri kırmaktan çok yorulduysan sadece yatağına git ve uyu dedi. Sleep on the cat bed, evet. Tamam. Şu an görevim...
Hadi atlayalım oradan.
<sighs> Buradan videoyu açayım. Şimdi buradan görevi gördüğüm üzere çok yorulduğumuzu söyledi abi. Bir yatağa gidip yatalım dedi. Çünkü bu odayı şu an bulamayacağız. Yani görev bizi oraya yönlendirmiyor. Bir şey yapalım. Yatalım. Yatalım abi. Ah, ya of. Bu odam çok küçük ya. Evet arkadaşlar, bakın son teknoloji. Ya.
Evet abi. Bir melodi çal. Tamam. Piyanoda bir melodi çalalım abi.
Piyanoya da ilgim var.
Şuradan çıkalım abi. <laughs> Tamam. Şimdi piyano buradaydı. Geçen bölüm zaten. Şimdi melodi vardı. Geçen bölümde de görmüştük bu melodiyi.
Solda yazıyor A, B, C, D falan diye.
Yazıyor solda ama ben kısa bir kedi olduğum için. Tamam. F, A, C, D, D yapalım. Okey, melodi çaldım. Ve belki yaparız ama şu bilgisayarı da bir karıştıralım. Sonuçta bizi uzaylı olarak buraya gönderdiler abi. Yani bilmemiz lazım burada neler olduğunu. Öğrenmemiz için de dikkat çekmeyelim. 04 26 yazıyoruz. Ah, bunlar da
Aa. 04 26 ne be?
47 08 kendi bilgisayar şifremi yazıyorum. Uf, iyice kafayı yedim. Neydi? Gene aynısını yazayım.
06 26.
Nesin?
04 26 pardon.
04. O nereden çıktı?
0 4 20. Ha, önceki şey.
Biraz önce şifre neydi?
04 26 idi. Aile
Bak öldü mü bu acaba? Siftah yapıyoruz. Aa, balon değilmiş ki bu.
O balon değil.
Neyse.
Vazo.
<gasps>
Aha. <chuckles> Ya.
Ağzını tüküreyim senin. O tip ne?
Yetişemez dedi.
Ben uzaylı bir kediyim. Ah! Lan ben uzaylı bir kediyim. Abi ben salak mıyım? Ben uzaylı bir kediyim. Amına koyayım.
Pençeni aç, pençeni aç, pençeni aç.
Ben uzaylı bir kediyim.
Pençeni aç.
Uzaylıyım ben. Amına kodumun.
Aa.
Gel buraya gel. Amına gözlü. Allah.
Aha fırlat.
Bok yedireyim mi ona?
Evet.
Aa, yedim ben yedim. Iy.
Abi ne yap? Ya öl ya.
Tutacaktım. Şu kutsal planı yapıp videoyu kapatalım hadi. Oha! Arkadaşlar.
Ağzı açılmış.
Lan! Hayır. Planımı gerçekleştireceğim.
Abi.
Öldürdük mü lan? Hayır. Aha, ölmemiş, tamam. Bok nerede? Lan bok nereye gitti?
Yedi. <chuckles> Fırlat kafasını.
Ah, hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar iki tane görev bitirdik. Burada videoyu bitirelim. Eğer biraz daha Iam a Cat videosu gelmek istiyorsa aşağıdan like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Şuradan abone olmayı, şuradan Five Nights at Freddy's videomu izlemeyi, soldan da son en iyi videomu izlemeyi unutmayın. Ayıbon kaçar.